EBUS ile ameliyatsız, kesisiz akciğer içi lenf bezlerinden ve tümörlerden biyopsi almak mümkündür. Bu yöntem hastanın ve hekimin konforunu sağlayan pratik bir yöntemdir. EBUS cihazı ile ağızdan soluk borusuna ilerletilerek işlem uygulanır. Diğer bronkoskoplardan farklı olarak EBUS'un ucunda yer alan ultrason bronşların hem dışını hem içini ve çevresindeki dokuları net olarak görüntülememizi sağlar. İşlemin en önemli avantajı hedefli biyopsiler almak, şüpheli dokulardan ultrason eşliğinde tam hedefe ulaşarak biyopsiler gerçekleştirmektir. Akciğer hastalıklarında, akciğer kanseri tanı ve evrelemesinde, tüberküloz, sarkoidoz, lenfoma gibi akciğer sistemini ilgilendiren hastalıklarda tercih edilir. İşlem 30 ila 60 dakika sürer. Hastalar aynı gün taburcu edilebilir. Erken teşhiste hızlandıran bir yöntem olması itibariyle pratik, güvenilir bir yöntem olarak tercih edilmektedir. Erken teşhis hayat kurtarır. Sağlıklı günler dileriz.